Şimdi Safer ayındayız. Geleneksel tekke şeyleri var. Örfümüz, anneannemiz diyebileceğimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uyarıları ışığında. Böyle açık kap bırakılmıyor. Böyle bu su mesela açıkta kaldı. Sabah ben alacağım bunu. Bu bir şeyin çimenliğe falan dökmek gerekiyor. İçilmiyor. Abdest aldırmak diye tabir ederiz biz. Kullandığımız her şeyi, mutfak gereçlerinden bahsediyorum. Kullandığımız her şeyi kullanmadan evvel abdest aldırıyoruz. Yani şöyle bir sudan geçiriyoruz. Çitileyip yıkamıyoruz da abdest aldırmak tabiri öyle. Mutfakta, matbaa-i şerifte abdest aldırmak deniyorsa içini bir çalkala, tozunu kirini bir dök manasına gelir. Her şeyi öyle kullanıyoruz. Bu ayda sair aylardan farklı çok bir şey yapılmıyor. İbadet ve taatlerimize yine dikkat ediyoruz. Fakat çok sadaka çıkartılıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de öyle yaparlarmış. Sadaka çok çıkartılıyor. İşte 3 lira, 5 lira fark etmiyor yani. Çokça sadaka vermemizde fayda var. Bu ay yakaza hali için bir uyanıklık vesilesi olabilecek durumda olan bir ay. Efendime söyleyeyim, gece ibadetlerimizle alakalı belki bir ölçüde değişiklik yapabiliriz. Nafile ibadetlere biraz yönelebiliriz. Yani, acizane tavsiyem, genç arkadaşlarım var burada. İşte cemaatle namaza devam etmeye gayret edebiliriz beyler olarak. Yani belki bir hatim sürülebilir, şey yapılabilir. Biraz daha böyle ne derler ona, daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bunları zaten hem büyüklerimiz hem ulema, devrimizin alimleri çokça anlatıyorlar. Okunması gereken dualar, işte farklı salavatlar falan. Bunları da internetten, şuradan buradan çok rahat sünnet olan duaları. Ben deniz tavsiyem sünnet dualarını lütfen sünnet dualarını anlatan kitaplardan okuyunuz yani. İşte İmam Nevevi Hazretleri'nin işte dualar şeyleri var, zikirleri var. Mahmud Sami Ramazanoğlu rahmetullahi aleyhin Dualar ve Zikirler isimli bir kitabı var. Orada Safer ayında okunacak şeyler falan var. Buna hani ümmeti Muhammed'e sersebil olmuş herhangi bir dönemimizde zaten böyle şeyler yok biliyorsunuz yani. Tekke, türbe falan. Herhangi bir yere bağlılık gerektirmeyen şeyler olduğu için sünnet dualarını okumakta fayda var. Daha dikkatli, daha temkinli, biraz daha bonkör sadaka vermek hususunda. Biliyorsunuz yani az sadaka çok bela savar diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Param yok, sadaka veririm, tebessüm etmek, iyi bir şey söylemek, karşıdakine bir müşkülünü çözmek de sadaka şeyindendir. Bir de yapılan mesleklerin de sadakası vardır. Yani adam müzisyendir mesela.
Ondan demiyorum yani. Müzisyendir. Kaside okumayı falan biliyordur. Bir cemiyete gider. Ben hani bunu mesleğimin sadakası olarak kasideye asılıyorum der. Para beklemeden hani mesleğinin de sadakası vardır. Sadece hani fukaraya verilen sadakanın dışında mesleğinin de sadakası vardır. Doktorun mesela nasıl olur? O gün 2-3 hastaya bedava bakar mesela gibi. İşte avukatın da öyle bir tane böyle müşkülü olan bir adamın ben sana bedava davanı güdeceğim falan diye kendi bu şeyleri icat etmesi icap eder. Onun tam mevsimi bu. Tam mevsimi. Ben nasıl ümmeti Muhammed'e faydalı olabilirim? Ümmeti Muhammed'e nasıl bir fayda sağlayabilirim? Ama bunu muhabbetle, isteyerek, canı gönülden. Hani böyle duyduk bir yerde böyle şey oldu, böyle yapalım, alelade falan gibi değil. Hakikaten isteyerek yaparsanız Allah'ın, ben söylemiyorum, Hazreti Pir söylüyor, Mevlana Celaleddin Rumi Efendimiz söylüyor. Açtığı kapılardan yani kıyamete kadar tebessüm edecek bir hal. Biraz önce okuduk, duydunuz yani. O vasıl olma zevki, o ruhun kendi içindeki neşesi, iç huzuru. Hani aradığınız şey var ya, iç huzuru. Devamlı şurada duran bir böyle oturmuş bir öküz. Böyle kaldırmak istiyorsun, kalkmıyor. Şurada bir yutkunma. Bunu kaldıracak olan şeylerden bahsediyor yani. Yani mesleğin ne? İşte ben öğretmenim. Orada sana teslim edilen çocukları kendi çocuğun gibi muamele edersen sen de sadaka-i cariyeni yapmış olursun. Yani çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Abartmaya böyle ama bulmak gerekiyor. Arz edebildim mi bilmiyorum.